T V ve U H A Haber Ajansı takipçileri, şu an Afyonkarahisar Belediyesi'ndeyiz. Ee, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek Bey yoğun e, çalışmasına bize vakit ayırdı. Kendisine öncelikle teşekkür ediyoruz. Sevgili Başkanım, şunu sormak istiyorum. Pazartesi ve Perşembe günleri malumunuz halk günü. Biz de burada misafir ettiniz ve vatandaşı biz de dinleme e, e, imkanı bulduk.
Evet.
E, bununla ilgili neler söylersiniz? Vatandaşın talepleri e, hangi yönde?
Şimdi öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Siz de bir kısmını izleme fırsatı buldunuz. Bizim malum pazartesi öğleden sonra ve perşembeleri öğleden sonra, perşembe günleri öğleden sonra halk günümüz var. Birebir e, vatandaşımızı dinliyoruz burada. Derdi nedir, sıkıntısı nedir, e, problemi nedir? Gelen taleplerin yüzde elliden fazlası iş. İhtiyaç sahibi olanlar geliyor. Ne bileyim, yolda kalanlar geliyor. Ee, çocuğuna kırtasiye malzemesi alamadığını, e, üniversiteye gittiğini ama ihtiyaçlarını karşılayamadığını ifade eden vatandaşlarımız geliyor. Bizler de onları e, kendimizmiş gibi empati yaparak, kendimizi onların yerine koyarak onları dinleme fırsatı buluyoruz. Bulabildiğimiz kadarıyla çözüm yolu bulmaya çalışıyoruz. Bulamadığımızı iyi niyetli olarak durumu onlara anlatıyoruz, izah ediyoruz. Şundan şundan dolayı yapılamıyor, edemiyor diye. Ee, tabii burası bir hacet kapısı. İhtiyacı olan, sıkıntısı olan mutlaka geliyor. Biz sadece bu iki günde de sıkıntı e, sınırlı değil. Haftanın diğer günleri de gelen insanlarımızı da dinliyoruz. Bunun haricinde her cumayı bir mahallede kılarak vatandaşın ayağına gidip camiden çıkan vatandaşın sıkıntılarını, mahallenin sorunlarını dinliyoruz. Gene yeni başlatmış olduğumuz e, sizi dinliyoruz mahallelerde e, vatandaşlarımızı toplayarak sadece onların e, buraya gelemeyen, yani belediyeye gelip de sıkıntısını anlayıp anlatamayan insanların ayağına gidip akşamları onları mahallinde dinleyip mahallinde e, problemlere çözüm yolu bulmaya gayret sarf ediyoruz. E, yani kısacası e, her daim yedi yirmi dört halkımızın içindeyiz. Halkımızın derdiyle dertlenmeye gayret sarf ediyoruz.
Sayın Başkanım, müsaade ederseniz e, burada sizi bir buçuk saatlik bir süreçte izleme e, şerefine eriştik. Halk günü sırasında. E, sağ olun, bizi kabul ettiniz, içeride tuttunuz. E, konuşulanlara şahit olduk.
Gördüğümüz kadarıyla siz bir belediye başkanından çok şehre sahip olan, yani şehrin emin görevi yapıyorsunuz. Ee, anladığımız bu. Ee, gelen problem için birçok problem olduğunu gördük. Birçoğunu çok çabuk çözdünüz. Birçoğunu çözmek için çok büyük çaba harcadınız. Anladığım kadarıyla Afyon Belediyesi e, bir zamanlar açık kapı uygulaması yapmıştı ama zaten bu uygulamaya gerek yapma, görmeden siz açık kapıyla insanlarla direkt irtibat kuruyorsunuz.
Tabii.
Bunun dışında da söylediğiniz gibi işte mahallelerde işte cuma günleri zaman ayırarak en azından günün haftanın iki günü halkla iç içesiniz aslında. Doğru mu? Yanlış anlamadım yani.
Tabii, tabii doğru.
Peki Sayın Başkanım, son günlerde Afyon'da, kamuoyunda ileri geri konuşulan şeyler var. Bunlardan bir tanesi kaldırım meselesi. Kaldırımın yeniden yapılması, belediyenin parasının bu kadar çok olduğu gibi kelimeler kullanılıyor. Bunun ana sebebini biz defaten anlattık ama bir de sizin ağzınızda bu kaldırımların değişmesinin ana sebebini öğrenelim.
Şimdi kaldırımlarımız, yapıları neresinden bakarsanız bir on beş ile yirmi yıl olmuştu. Kaldırımlar e, karo parke şeklinde yapılmış, üzerleri kayganlaşmıştı. Sık sık ayağı kayıp düşen vatandaşlarımız oldu. Onun yanında e, döşeme hatası olan yerler, ayağımız takılıyor, takılıp da düşen insanlarımızdan şikayetler geldi. Biz tamamen kendi fabrikamızda, Yuntaş'ta ürettiğimiz e, taşlarla, e, kaymayacak türdeki ürettiğimiz taşlarla e, kaldırımlarımızı yenilemeye çalışıyoruz. Tabii mahalle ziyaretlerimizde mahalle halkından özellikle sitayişle bahsettikleri, bizi yanına alıp mahalleyi cumayı kıldıktan sonra gezerken mahalle halkından vatandaşlar gösteriyorlar işte şu kaldırımda siz yürüyebilir misiniz? Eşiniz, anneniz, babanız yürüyebilir mi? Allah için vicdanınız rahat mı diye. Biz buraları şey ediyoruz. Yoksa biz de israf etmekten, şeyden yaptığımız iş israf değil. Çünkü hiçbir taşımızı biz çöpe atmıyoruz. İhtiyaç sahibi olan yerlere biz onları aktarıyoruz aynı, aynı zamanda. Beldelerimize, belediyelerimize, muhtarlarımızdan gelen taleplere. Yani bunu mahallinde görüp yapılan yanlışları, diyelim bordür taşlarına bakıyoruz. Bordür taşları yan yatmış, devriliyor. Bunları elbette yenilemek lazım. Şimdi taban oturma, toprağa oturma alanı geniş olan taşlarla döşüyoruz şeyleri, kaldırımlarımızı, bordürlerimizi. Geniş oturduğu zaman taşın devrilme ihtimali yok.
Yani teknik olarak e, oynama ihtimali yok.
Oyna, oynama ihtimali yok. Bir de Taşlar döşenmeden önce e, silindirle zemini sıkıştırıyoruz. Şartnameye onu koydum. Kesinlikle silindirle sıkıştırılacak. Peşinden taş döşendikten sonra taşlar aynı seviyede olsun diye tekrar üzerinden silindir geçecek. Aynı seviyeye gelecek diye. E şu anda yaptığımız yerlerde hiçbir sıkıntı görmüyoruz ki vatandaşlardan da çok büyük olumlu tepkiler alıyoruz.
Evet, sonradan e, iş düzelince, o kum, çamur, toz gidince iş yapılırken o şikayetler ortadan kalkınca e, bir memnuniyet ortaya koydular.
Evet.
Peki Sayın Başkanım, şu anda e, yeni bir döneme gidiyoruz aslında ama bu döneme yaklaşırken sizin Afyon'u tekrar güzelleştirmeniz bu kadar e, hani seçime hazırlık gibi görünüyor. Bunu açık açık beyan eder misiniz? Böyle seçim hazırlık mı yoksa planımızda olan şeyleri yapıyor muyuz biz?
Benim seçime hazırlık diye bir şeyim yok. Ben olması gerekeni yapıyorum. Şimdi birileri zannediyor ki siz bugüne kadar yattı yattı da ben bugüne kadar yatmadım. Ben seçime girerken iki bin on dokuz yılında otuz yedi proje vaat etmiştim. otuz yedi projenin otuz dördünü ben gerçekleştirdim. Bunun haricinde söz vermediğim kırk projeyi de ben hayata geçirdim. Yani bu dört buçuk yıllık süreç içerisinde yetmiş projeyi biz hayata kazan-, hayata geçirdik. Afyon'umuza kazandırdık. Afyon'umuzun nereden nereye geldiğini elbette içerideki insanlarımız belki farkında değil ama dışarıdan gelip görenler aynen şunu söylüyor. Motocross'ta gelmiş adam. Diyor ki Uşak'tan gelmiş sizin gibi basın mensubu bir arkadaşımız. E ben daha önce de geldim diyor. iki bin on sekiz yılında geldim diyor motocross'a diyor. Şu anda Afyon'u gördüm ki diyor Afyon beşe katlamış diyor. Eskişehir'den bir kardeşimiz geldi. Komuta kademesinden Eskişehir'e geçmişsiniz diyor. Ama geliyor ki bizim insanlarımıza hani şairin dediği gibi ol mahiler ki derya içtedir, derya kıymeti bilmezler. Yani balık deniz içinde, denizin içerisinde suyun kıymetini bilmez diyor. E şimdi biz şehrimizin nereden nereye geldiğini e, gözler önüne seriyoruz. Dışarıdan gelen insanlar daha iyi gözlemliyor. E, ya bir şehir havası, bir marka şehir haline getirelim diye gayret sarf ediyoruz.
Evet sevgili başkan, biz dedi, e, Zafer arkadaşım da söyledi ya, bir buçuk saat burada biz e, misafir ettiniz ve gözlemlerinizi size de paylaşmak istiyorum. Şimdi burası Hazret Kapısı. İnsanlar buraya çare bulmak için geliyor.
Evet.
Olumsuz şeyler için gelenleri de gördük biz. Yani olmayacak şeyler için size talepte bulunan insanları da gördük. Ve o çaresiz insanın bu kapıdan çıkarken e, mutlu ayrıldığını ben gözlemledim. Ha, demek ki ben geldim, rica ettim, olmuş, olmayacak bir iş istedim, olmadı. Başkanım, son olarak ben şunu sormak istiyorum. Malumunuz e, bizim uzun çarşımız, e, Afyonkarahisar'ın tarihiyle örtüşleşmiş bir gayet güzel oldu. İnsanların bundan buradaki memnuniyetle size e, sokak röportajlarında e, vatandaşımızın da söylemini aktarmak istiyorum. Benim merak ettiğim buradaki kütüphanemiz ve e, teleferik
Kütüphanemiz bitmek üzere. Pencereleri takılıyor. İç dizaynını bakanlık yapacak. Bakanlık ödeneğini aktardı. Tefrişini bakanlık yapacak. İnşallah seçimden önce kütüphanemizi, modern bir kütüphanemizi Afyon'umuza kazandırmış olacağız. Teleferik inşaatımız hızla devam ediyor. Alt istasyon inşaatlarımız e, neredeyse kaba inşaatı bitme aşamasında. Üst istasyonumuzda kalenin tepesinde direklerin e, ankrajları, e, temel kazıları bitti. İstasyonun temel kazısı var. E, tabii burası volkanik bir kaya olduğu için e, kırım işleri neredeyse karınca adımıyla ilerliyor. E, muazzam sert bir kaya. E, neredeyse on üzerinde hava kompresörü patladı orada. E, ama ben ihaleye alan e, arkadaşımızla Kenan Bey'le de görüştüm geçtiğimiz hafta. İsviçre'de üretimde hiçbir sıkıntım yok. Her şey e, aynen devam ediyor. İnşallah seçimden önce bitirip tesisi açacağım dedi.
Başkanım bir de e, gastronomi e, alanımız vardı. Hani bu e, türbeye giden yokuşun olduğu yerde.
Evet.
Orası da herhalde, evet, yani gastronomi sokağımız.
Gastronomi sokağımız.
E, gastronomi haftamız geliyor zaten. E, bu ayın sonuyla Ekim başını birleştiren bir üç günlük bir programımız var. Bu programa dahil olacak mı bu sokak?
İnşallah e, alt zemin döşemeleri, malzemelerini falan indirdik oraya. Alt zemin döşemelerine başlayacağız. E, e, odaların iç kısımları bitti. Sadece orası değil, Yonca Altı yerleşik pazar yerimizde bitme aşamasında. Oranın son rötuşları yapılıyor. Asansör e, montajına başlıyorlar. Orada e, yüz araçlık şeyimiz var, kapalı otoparkımız var. Asansörlerini park edip asansörle yukarı çıkıp devam edecekler. E, gastronomi sokağımızda e, belki de bu gastronomi e, şehirleri içerisinde e, ilk defa bizde var böyle bir gastronomi sokağı diye. E, o tarihi dokuya uygun taş yapılardan oluşmuş, e, tabanını da tamamen e, çifte pişirilmiş kiremitlerden oluşan taban döşemeleri de geldi. Hazır onların döşemelerini de yaptığımız zaman inşallah oranın açılışını da gerçekleştirmiş olacağız.
Başkanım hep Afyonlar sizden bir şey istiyor. Bu an ekran önünüzdeyken Afyonlar size varken siz onlardan ne isteyeceksiniz? Ne istersiniz?
Sabır. Her, her şey her şey güzel olacak inşallah.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bize müsaade İnşallah. Çok teşekkürler başkanım, sağ olun.